Değerli arkadaşlar, trigonometri konusuyla devam ediyoruz. Dik üçgende dar açıların trigonometrik oranları. Birim çemberden bahsetmiştik daha önce. Buradaki fonksiyonlara baktığımız zaman sinüs, kosinüs, tanjant, kotanjant, sekant ve kosekanta baktığımız zaman şöyle bir dik üçgende hepsini gösterelim. Buradaki açımız x derece olsun. Öncelikle kosinüs x, sinüs x, kotanjant x, tanjant x, sekant x ve kosekant x fonksiyonlarımızdan bahsedelim. Şimdi burası A, burası B, burası da hipotenüs uzunluğu C olsun. Kosinüs x komşu bölü hipotenüsten B bölü C'dir. Sinüs x karşı bölü hipotenüsten A bölü C'dir. Kotanjant x ise komşu bölü karşıdan B bölü A'dır. Tanjant x karşı bölü komşudan A bölü B'dir. Sekant x 1 bölü sinüs x olduğundan, pardon 1 bölü kosinüs x olduğundan C bölü B'dir. Ya da 1 bölü kosinüs x diyebilirsiniz. Kosekant x ise 1 bölü sinüs x olduğundan C bölü A'dır. Veyahut 1 bölü sinüs x şeklinde yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şurası önemli. İki tümler açı bakın x ve y. Bunların toplamı 90 derece ise bir açının sinüsü diğerinin kosinüsüne eşittir. Yani sinüs 30 dediğimiz zaman kosinüs 60'a eşittir. Bunu anlıyoruz buradan. Ya da birinin sinüsü diğerinin kosinüsüne eşittir. Tanjant da kotanjanta eşittir. Bu benzer bir şekilde. Sinüs 40 kosinüs 50 eşittir. Veyahut tanjant 10 kotanjant 80'e eşittir. Dikkat ederseniz bunların toplamı 90 derece olmak durumunda. Sekant da kosekanta eşittir. Aynı benzer bir şekilde. Yani sekant 10 demek kosekant 80 demektir arkadaşlar.